Merhaba. yüz iki yıl önce Ankara'dayız. bin dokuz yüz yirmi bir yılındayız. Kurtuluş, daha doğrusu kurtulma savaşı veriyoruz. Batı'da Yunanlılarla Afyon, Kütahya, Eskişehir dolaylarında çatışıyoruz. Güneyde Maraş ve Antep'te Fransızlarla savaşıyoruz. Doğudan Ruslar gelmişler. İstanbul İngilizler tarafından işgal altında. Ağır şartlardayız. Tıpkı deprem acısı gibi belki çok daha büyük acılar içimizi burkuyor. Kurtuluş umudu arıyoruz. Kurtuluş umuduna sarılmaya çalışıyoruz. Böylesi bir esnada İstiklal Marşı hazırlığı için bir ilan veriliyor. Bu ilana karşılık verenlerden bir tanesi Burdur Milletvekilimiz Mehmet Akif Ersoy. Ankara'da Taceddin Dergahı misafirhanesinde kaldığı bir akşam Mehmet Akif Ersoy bir tefekkür şiiri kaleme alıyor. Daha sonra İstiklal Marşımız olarak kabul edilecek bu şiir bir tefekkür şiiridir. Vatanın içinde bulunduğu derin acıları düşündüğü bir günde Mehmet Akif şöyle sesleniyor bize, bayrağa, vatana. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen alsancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal, sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Şeklinde devam eden bu şiiri öğrencilik yıllarımda kendisinden dinleme imkanı bulduğum Gazi Üniversitesi öğretim üyesi rahmetli Mustafa Frengis Hoca'dan dinlemiştim. İstiklal mücadelemizde ve diğer zamanlarda bu vatan için, bu topraklar için kendini feda eden, ortaya bir çaba gayret gösteren bütün herkesin ruhu şad olsun. İstiklal Marşımızın yıl dönümü kabul olsun.